Herkese merhaba. Nisan ayında okuduğum kitaplarla karşınızdayım. Nisan ayı ilk kitabım Ece Temelkuran'dan Bütün Kadınların Kafası Karışıktır. bin dokuz yüz doksan altı yılında yazar yirmi üç yaşındayken yazdığı bu kitap şiirsel metinlerden oluşuyor. Yazarın okuduğum ikinci kitabı ilki Düğümlere Üfleyen Kadınlar'dı. Çok güzeldi o, onu çok beğenmiştim. Bir başa dönüp ilk kitabına bakmak istedim. Ee, çok benim tarzım değil açıkçası böyle şiirsel metinler. Hani herhangi bir kurgu, kurgu düzeniyle anlatılmamış ama böyle can alıcı cümleler vardı. Hele ki ilk sayfa aslında beni direkt etkiledi. Ee, hemen okumak istiyorum o kısmı. Ee, peçete koleksiyonu yaptığımızdan beri kadınız. Peçete koleksiyonu yapan biri için gerçekten çok etkileyici bir başlangıç oldu. Ya bu kitap için bir hayat incelemesi diyebiliriz. E, dediğim gibi bir kurgusu yok ama böyle çok can alıcı metinler vardı. E, yine de e, güzeldi, keyifliydi ama e, ben bundan önceki kitabını daha çok sevdim. Son kitabı da elimde. Onu da seveceğimi düşünüyorum açıkçası. E, değişik bir başlangıç oldu Nisan ayına e, benim için. E, Ece Temelkuran takip edip beğenenler için bir öneri. Mayıs ayının ikinci e, kitabı Pal Sokağı Çocukları, e, Frank Molnar'dan. E, kendisi e, Macaristan asıllı Amerikan, Amerikalı bir yazar. E, oyun ve roman yazarı. bin sekiz yüz yetmiş sekiz doğumlu. Dünya klasiği bir kitap. Bu da çok okumak istediğim, uzun süredir merak ettiğim kitaplardan biriydi. E, Çavdar Tarlasındaki Çocuklar gibi ikisini de aynı anda almıştım. Yani e, böyle okuma düzenim e, bu yaşıma kadar çok böyle e, stabil gitmedi. Bir dönem çok okuyordum, bir dönem hiç okumuyordum, bir dönem yeteri kadar vesaire. Hani e, şu anki okuma düzenim ya da oğlumun şu anki okuma düzeni gibi bir e, gençlik dönemim olsaydı muhtemelen bunu yirmili yaşlarda okuyacaktım. Yani yirmi yirmi iki yaşlarında okuyacağım bir kitap olacaktı bu da. E, bu arada Frank Molnar'a edebiyat öğretmeni bir gazete çıkarttı, çıkartacağını söylüyor ve ona bir şeyler yazmasını istiyor ondan. Ve Molnar da yazıyor ve bu Palm Sokağı Çocuklarının ilk kısmı hazırlanmış oluyor. Kitabın ilk baskısı da bu arada bin dokuz yüz altı. Sonrasında da e, Öğretmenin isteğiyle başlayan bu yazma e, Palm Sokağı e, çocuklarını devam ettiriyor ve bu şekilde oluşuyor kitap. E, kitap e, yirminci yüzyılda Budapeşte'de e, bazı e, arsaların yapılanmasıyla beraber e, çocukların oyun sahaları e, ellerinden alınıyor. E, fakat buradaki hikaye zengin çocuklarının e, diğer yoksul çocuklardan oynadıkları e, yeri almaları karşısında e, çocukların, Palm Sokağı çocukların verdiği mücadeleyi anlat-, anlatıyor. E, bu Palm Sokağı çocukların oynadıkları bir arsa var e, ve onların da orada oynayan çocukların da bir derneği var. Macun, e, Macun Biriktirme Derneği. E, bu yoksul e, çocukların oynadıkları bu arsa onlar için çok önemli ve e, değerli. Dediğim gibi zengin bir e, zengin çocuklarından oluşan bir grup onlara e, savaşmak, savaş açmak için bazı girişimlerde bulunuyorlar, planlar yapıyorlar ve Palm Sokağı çocuklarının bunlardan haberleri oluyor ve bir şekilde karşı karşıya geliyorlar. Karşı karşıya gelmelerinden ziyade kitapta e, beni ve mutlaka bütün okuyanları etkileyen kısmı o yaştaki çocukların çok onurlu, dürüst mücadele etmeleri, e, liderleri Boka'nın e, müthiş çabası, e, hepsinden küçük olan sarışın çocuk Namsek'in e, hikayesi gerçekten e, böyle size dokunacak, çok keyifliydi benim için e, kitap. Dediğim gibi daha erken okuyabilirmişim. Muhtemelen Metin de daha erken okuyacak. Ee, en azından geç okusam bile e, çocuklarıma e, yol gösterici olabileceğim bu anlamda. Onun dışında kitap yirminci yüzyılda e, Macaristan'da e, tüm dünyaca okunan, e, tabii araştırmalarda bu kitap yirminci yüzyılın en önemli üç eserinden biri olarak seçilmiş. E, kitap birçok kez filmle, tiyatro oyununa e, uyarlanmış, hatta çizgi filmi bile yapılmış. E, onun dışında söyleyeceğim bir şey var mı bakıyorum. Bu gördüğünüz kapak resmi de Palm Sokağı Çocukları kitabının ilk kapak resmi. Bu gördüğünüz görüntü de Budapeşte'de Palm Sokağı Çocukları kitabının bir e, görseli olarak heykelleştirilmiş. Nisan ayının e, bakayım en güzel kitaplarından biriydi. Biraz böyle sıkıcı geçti. Böyle okumalarım çok nasıl desem uzun soluklu değildi. Böyle kısa kısaydı. O yüzden bir solukta okuduğum e, keyifli bir kitaptı Palm Sokağı Çocukları. Kesinlikle öneriyorum. Keyifli okumalar.
Ve e, Nisan ayı e, üçüncü kitabım e, Okcununyolu, e, Paulo Coelho'dan. E, yeni çıkan bir kitap. E, erken okumak istememin sebebi açıkçası e, iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarında e, altın madalya alan e, Mete Gazoz'a adaması bu kitabı. O yüzden ben de kitabı e, okumak istedim hemen. E, Paulo Coelho e, bin dokuz yüz kırk yedi doğumlu, e, Brezilyalı yazar. Bu okuduğum üçüncü kitabı, e, Simyacı'yı okumuştum, e, üniversite yıllarında. E, yaklaşık üç yıl önce de Akra'da bulunan el yazmasını okumuştum ve e, sonra da işte bunu tercih ettim. Kitap e, böyle çok m, yazarın e, sıkı takipçisi olan okurlarını, bütün kitaplarını okumuş olan okurlarını biraz şaşırtabilir. Çünkü kitap şöyle, şöyle kısa kısa böyle arada güzel resimler var. Şu şekilde. Çok boş sayfa var diyebilirim. Zaten bir iki saate bitirdiğim bir kitaptı. E, kitapta da Tetsuya adında bir, e, yetenekli bir okçu var. E, bir köyde bara-, marangozluk olarak hayatına devam ediyor. E, şehirden birisi ona gö-, görmeye geliyor. Onun okçu olduğunu bilen, e, biri. O sırada köydeki çocuklardan biri de bu duruma şahit oluyor ve, e, Tetsuya'dan bu, e, okçuluğu öğrenmek istiyor ve adım adım ona, e, okçuluğu serüvenini anlatmasını istiyor. Bu, e, gence ustalığı, bilgeliği, hedefi, oku, e, her bir başlık altında, e, bu serüveni anlatıyor. Bir hayat dersi veriyor daha doğrusu. Sadece okçuluk üzerinden yorumlamamak gerekiyor. E, hayata dair de, e, kendinizden bir şeyler bulacağınız, bol bol aforizmalar yakaladığım, e, bir kitaptı. Hatta, e, birkaçını not almıştım. E, onu da, e, hemen okumak istiyorum size.
Usta bir şey öğreten değil, öğrenciye zihninde zaten bulunan bilgiyi keşfetmesi için ilham veren kişidir. En iyi dostlar herkes gibi düşünmeyenlerdir.
Ee, onun dışında, e, bir Mete Gazoz'u, e, anımsattığı ve ona daha doğrusu adandığı için bu kitabı okumak istedim. Hmm, güzeldi. E, bir gün bir kahve yanı hızlıca okuyabileceğiniz, resimlerle böyle bir dalacağınız, bir sorgulayacağınız hayata, hayatı sorgulayacağınız cümlelerle, e, güzel notlar alacağınız bir kitap diyebilirim. Keyifli okumalar diliyorum. Okcununyolu.
Şimdi aslında ben şöyle oldu. Bu Palm Sokağı Çocuklarından sonra Montaigne'in denemelerine başladım. Ama tabii ki denemeler böyle bir hikaye, bir roman, bir kurgu değil. Bölüm bölüm anlatılan. Neyse ona daha sonra geleceğim. Onu okurken Okçunun Yolunu okudum. Çift okuma yapmıştım. Bir de Metin'in okuyup bitirdiği ve çok merak ettiğim Tarihe İz Bırakan Olaylar adlı kitabını okudum. Bu kitabın yazarı Erdi İnci, bin dokuz yüz seksen sekiz İzmir doğumlu. Boğaziçi Ekonomi e, okumuş. Okuma ve yazmaya karşı e, çalışmaları var, atölyeleri var ve böyle bir kitap oluşturmuş ve e, kitapta ki başlıkları böyle. Bu arada aldığımız kitap evi buradan aldık. Samsun Çocuk Kitap Evi'nden aldık ve imzalıydı kitapta yazardan. Kitaptaki başlıkları söyleyeyim. Yazının icadı, kavimler göçü, Malazgirt Meydan Savaşı, Haçlı Seferleri, Magna Carta, matbaanın kullanımı, İstanbul'un fethi, Amerika'nın keşfi, Rönesans ve Reform dönemi, Fransız devrimi, aşının, uçağın icadı, Dünya Kurtuluş Savaşları, Dünya ve Kurtuluş Savaşları, uzay yolculukları, <clears throat> affedersiniz, Berlin Duvarı. Bunlar başlıklar e, ve her bir e, konu, örneğin yazının icadı, böyle farklı renklerle anlatılmış. Çok dikkat çekici ve <laughs> renkli renkliydi. Renk skalası da çok güzeldi kitabın. Beni de bu anlamda etkiledi diyebilirim. E, Ben okumak istedim çünkü evet biliyorum Reform, Rönesans, Fransız devrimi falan ama bazı şeyler unutulabiliyor. Hem böyle kitap güzel geldi hem başlıklar beni de etkiledi açıkçası. O yüzden okumak istedim. Metin'e de sordum seni bu başlıklardan en çok ne etkiledi diye. Dünya Savaşları ve Kurtuluş Savaşları'nı e, söyledi. E, ben de e, açıkçası e, benim için Magna Carta, Ee, İstanbul'un fethi, yine evet benim Metin gibi dünya ve e, savaşları, kurtuluş savaşları, uzay yolculukları, yani unuttuğum ve hatırladığım, bilmediğim şeyler de oldu. O yüzden e, oğlum on yaşında, e, çocuğunuz için güzel bir kitap ve kitaplıkta durulması gereken bir kitap. Muhtemelen, muhtemelen bir iki yıl sonra tekrar okuyacaktır. Ben de bilgilerimi tekrar bir gözden geçirmiş oldum. O yüzden kitabı da sevdim. Size de kesinlikle e, öneriyorum. Çocuğunuza okutturun, sonra da siz okuyun. Keyifli okumalar. Ve e, denemeler uzun süredir iki bin on altıdan beri kitaplığımda duruyormuş. E, şimdi okudum. Açıkçası kitabı da bitirmedim. Yani şöyle bir son seksen sayfası falan kaldı. İşte bu kitapla beraber birkaç kitap daha okudum. Çünkü bölüm bölümdü. Böyle çok hızlı e, okumak da istemedim. Biraz daha sindirmek istedim Montaigne'in denemelerini. E, Fransız yazar Montaigne'in e, ilk deneme türündeki ilk eseri bin beş yüz seksen yılında yayınlanmış. E, Türkiye'de de ilk defa bin dokuz yüz kırk yedi yılında yayınlanmış. E, dönemine göre çok ileri düşünen bir insan olduğu için muhtemelen hala günümüzde de geçerliliğini e, koruyor kitap. E, Bazı kitaplar hep böyle bazı videolarda söylüyorum. Hani ikinci, üçün, üçüncü kez okunmalı. Her e, okunduğu dönemde sizde farklı şeyler uyandırabilir. O dönem yaşadığınız olaylar, düşünceleriniz, tecrübeleriniz dahilinde. O yüzden denemeler de o tarz bir kitap. Hani bu bir haftaya bitireceğim ama birkaç yıl sonra tekrar okumak istediğim e, kitaplardan biri. Ee, onun dışında şunu söylemek istiyorum. Böyle not aldığım yerler vardı. Bunu bin kitapta da yayınlamıştım. Okumak istiyorum. Ölümün bizi nerede beklediği belli değil. İyisi mi biz onu her yerde bekleyelim. Ee, bir diğeri, bir amaca bağlanamayan ruh yolunu kaybeder. Çünkü her yerde olmak hiçbir yerde olmamaktır. Bunun gibi birkaç sözü daha vardı ama ben bu ikisini okumak istedim. Montaigne bin beş yüz yetmiş bir yılında kitaplarıyla bir çiftliğe çekiliyor ve kendini tanı, ne biliyorum cümlelerinden yola çıkarak kendini, ne bildiğini, kendini tanıma kısmını sorguluyor. Düşüncelerini, deneyimlerini, yaşadıklarını, etrafındaki olayları yorumlayarak birçok başlık altında bu araştırma, inceleme ve deneme, denemeyi oluşturuyor, denemeleri oluşturuyor. Böyle, ha, bu arada söylemek istediğim, unutmadan, Sabahattin Eyüpoğlu'nun çevirisiyle Kültür Yayını'ndan aldığım bu kitapta Sabahattin Eyüpoğlu kendinin dikkatini çeken, hoşuna giden bölümleri şey yapmış, çevirmiş. Her bölümün altında da mesela kitap bir, bölüm on dokuz yazıyor Roma rakamlarıyla ya da işte kitap iki, bölüm sekiz. E, kitap normalde denemeler Montaigne bir, iki, üç ve dörtten oluşuyor ama e, bizde sadece Kültür Yayınları bunu çıkartmış Sabahattin Eyüpoğlu'nun çevirisiyle olan bölümleri. E, bölümlerden e, birkaçını okumak istiyorum. İşte İnsan ve ötesi, aşk üzerine dostluk, filozoflar ve tanrılar, mutluluk üstüne, Amerika'nın buluşu, ruh ve beden, yaşamak ve çalışmak, kanunlar üstüne, özgürlük üstüne, yaşayan ölüler, kökleşen yanılmalar, öldürülme tehlikesine karşı üç büyük adam, ruh eşitliği, söz özgürlüğü, vicdan özgürlüğü, buraları daha okumadığım bölümler. E, bilgi ve inanç, eser e, ve çocuk, hüzün düşkünlüğü, şiir üstüne vesaire böyle başlıkları var. Zaten her bölüm bir iki sayfayı geçmiyor açıkçası. E, mutlaka e, altını çizeceğiniz, kendinizden e, bir şeyler bulacağınız, günümüz yaşanan olaylara da yorumlayacağınız e, bölümler yakalayacaksınızdır. Dediğim gibi bir değil iki ya da üç kez e, okunması gereken kitaplardan biri ve ağır ağır sindire sindire böyle başucu e, kitabı e, olunması gereken kitaplardan biri.
E, Montaıgnedenemeler, e, inanıyorum bir kez daha buluşacağız. Size keyifli okumalar diliyorum. Nisan ayı da aslında okuma açısından güzel geçti ama Mart'a göre biraz daha düşüktü. Yani evet bu kitapları okudum ama zaten yani çok kısa kısa kitaplardı açıkçası. Böyle çok uzun soluklu okumalara oturamadım. Ee, yoğun değildi ama böyle bazen oluyor işte konsantre olamıyorum vesaire. Ama Palm Sokağı Çocukları, e, Okçunun Günlüğü güzeldi. Zaten Montaigne'i çok az kaldı. Onu da bitireceğim. Ee, Nisan ayımız da böyle geçti. Güzel, keyifliydi yine de. Mayıs iç-, Mayıs ayı içinde, yeni ay içinde her seferinde böyle bu videoyu çektikten sonra bir kitaplığımın önüne oturuyorum. Acaba hangisini okusam, e, diye bir, bir heyecanlanıyorum. E, hepsini de bir anda okumak istiyorum açıkçası. Birkaç güzel kitap seçtim. Güzel bir Mayıs ayı olacak. Bir sonraki videomda Mayıs ayında okuduğum kitaplarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.